Alkolü birakiyorum 12. gün. İlk günden beridir derin bir uykusuzluk çekiyorum. Bunu aşmam lazım. Şu ilk ayı tamamlamak istiyorum artık. Sabah görmüş olduğunuz gibi 5-6 uyuyamıyorum. Büyük bir problem. Yani hayatımın bir düzene girmesini istiyorum artık. Bu sıra isteğim arttı. Yani alkol istiyor canım. Nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum. Bilmiyorum yani başarabilecek miyim? Yeni aktivitelere yönelmeye çalışıyorum. Farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama bir şekilde artık hani bir mutsuzluk, bir eksi bir durumda bir şekilde kendimi o ortamda göresim geliyor. Yani kendi içimde itiyorum kendimi oraya galiba. Genelde alkol içerken 2'de 3'te falan eve geliyordum. Yani sarhoş olduğum için uyuyordum. Sabah 9-10 gibi kalkıp bakabiliyordum yani en azından. Alkol içmediğim için şu an uykum gelmiyor. Sabahlıyorum her gün. 1-2 saatlik uykuyla falan günü geçirmeye çalışıyorum. Bu sıra galiba hani içmemek için bir yere falan bağlanmam lazım. Bilmiyorum, dayanabileceğimi düşünmüyorum bu sıra. Abonelik kısmımız açıldı bu arada. Yani abone olabilir şu an. Bugünleri atlatmak istiyorum artık, hani o kadar yol geldim. Günlerimi artık vlog tarzı bir içerikte doldurmayı düşünüyorum. Gün içinde yaptıklarımı kısa kısa kayda alıp tüm günümü paylaşmayı düşünüyorum. Şuradan da takip edip destek olabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Öpüyorum sizi.